Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dört adet diziden bahsedeceğim. Hem öneri tarzında hem inceleme tarzında olacak konuştuğum diziler. Yani aslında inceleme denemeyecek kadar basit, yüzeysel anlatımlar yapacağım. Ama zaten çoğunuz bu dizileri ya bilmiyorsunuz ya gördünüz ama izlemediniz falan. Ben bunları sadece bir öneri niteliğinde sunacağım ve düşüncelerimi de söyleyeceğim diziler hakkında. Bir spoiler falan vermeyeceğim. Sadece bahsedip geçeceğim dört adet diziden. Dedim ki hepsini tek bir videoya yapayım. Zaten bayağıdır video atmamıştım. Videonun kaçıncı dakikasında hangi dizilerden bahsettiğimi şu an ekranda ve açıklamalarda da görebilirsiniz. Sırasıyla Ejderhalar Prensi, Disenchantment, Vox Machina Efsanesi ve Close Enough bu videoda konuşulacak olan diziler. Şimdi başlayalım. İyi seyirler. İlk olarak Ejderhalar Prensi ile başlayacağım. Ejderhalar Prensi, yani orijinal ismiyle The Dragon Prince, Netflix yapımı animasyon dizimiz. Tanıtımı yapıldığı ilk zamanlarda büyük bir avantajı vardı. Çünkü Avatar Son Hava Bükücü'nün başyazarı tarafından yapılan bir dizi. Bu yüzden de doğal olarak hikaye ve karakter gelişimi yönünden beklentilerimizin çok yüksek olduğu bir diziydi. Fantastik bir dünya kurulmuş, insanlar, elfler, ejderhalar, yaratıklar falan var. Diziyi izlemeye başladığınızda ilk gözünüze çarpan muhtemelen animasyon kalitesi olacak. Gerçekten ilk sezon animasyon kalitesi o kadar eleştiri aldı ki. Yani T R T çocuk animasyonlarına benzetiliyordu. Sonraki sezonlarda tabii bütçenin de artmasıyla animasyon kalitesi de arttı. Ama sezonlar ilerledikçe gelişen sadece animasyonlar değil, derinlik, senaryo, karakterler, hikaye de bayağı gelişiyor. İlk sezonda daha çok hani hafif bir derinliğe sahip ve eğlenceli, basit bir yolculuk hikayesi gibi ilerliyordu. Ama üçüncü sezonda işler daha ciddi ve heyecanlı bir hale geliyor. Fantastik işleri seviyorsanız ve on iki on üç yaşın üstündeyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Netflix'ten izlenebilir, dublaj ve altyazı tercih edilebilir. Dublajı kötü sayılmaz ama orijinal sesinden izlemeniz daha iyi olacaktır tabii ki de. üç sezonu var. Her sezon dokuz bölüm. Dizi daha devam edecek ama yeni sezonu yıllardır bekliyoruz. Hala çıkmadı. Tier liste B verdiğim bir dizi. Yetişkinlere yönelik bir iş olmamasına rağmen, yani çocuk işi olmasına rağmen derinlik ve hikaye yönünden tıpkı Avatar gibi çok sağlam. Tabii ki de geliştirmesi gereken noktalar var, hatalar, eksikler elbette olacak. Ama B katmanı bu diziye ideal. Sıradaki dizimiz Disenchantment, yine fantastik ama bu sefer kara mizah üzerine kurulu, on altı yaş üstü için uygun bir dizi. Bir komedi dizisine göre çok iyi bir evren kurulduğunu düşünüyorum. Fantastik orta dünya karakterleri orta çağ Avrupa'sında yaşıyor gibi. Çok iyi harmanlanmış. Geniş bir dünyası var ama bunu ne kadar iyi kullandığı tartışılır. Dizinin ana karakteri Prenses Tiabeanie, babası Kral Zog'dan sonra tahta geçecek kişi ama kendisi biraz gevşek, serserinin teki, özgürlüğüne düşkün bir karakter. Bunun arkadaşları var. Bir elf, Elfo ismi ve İblis Lucy var. Hoş karakterlere sahip gerçekten ve The Simpsons ve Futurama'nın yaratıcısı Matt Groening tarafından yapılıyor. Bu yüzden de mizah yönünden beklentilerinizi de arttırabilirsiniz. Dördüncü sezonda bu sene çıktı. E şimdi evet, mizah yönünden özellikle ilk iki sezonu ben çok başarılı bulmuştum. Bayağı eğlendiğim bir diziydi. Ama yani bölümlerin konusuna baktığımızda senaryosudur, işlenişidir falan bunlar birazcık vasat kalıyor açıkçası. Bu özellikleriyle bölümleri izlerken bir eksiklik hissediyoruz. Mesela dizinin bir hikayesi var. Evet, yani şaşırtıcı bir biçimde bir komedi dizisi olmasına rağmen bir hikayeye sahip. Dizinin devamlılığı için etkili bir unsur ama bu hikaye iyi mi? Hayır, bence kötü bir hikaye. Çok basit, sıradan, heyecanlandırmayan bir hikaye. Her sezon sonunda heyecanlı bir yerde bırakıyorlar ve yeni sezon gelince olaylar hemen kolayca tek bir bölümde çözülüyor. Bir ciddiyet yaratılmak isteniyor gibi ama yazarlar da bundan tam emin değil gibi görünüyor. Bence üçüncü sezonun sonunda dizi hikaye anlamında çıkmaza giriyor. dördüncü sezonda bunu toparlıyorlar. Hikayeyle bağlantı biraz daha azalıyor. Aynı zamanda karakterlerin derinliği arttırılmaya çalışılıyor. Bu iyi bak. Son sezonda bence komedi anlamında pek tatmin edici olamadılar ama bir şeyleri değiştirmeye çalışmaları gerçekten takdir edilesi. Karakterler cidden seviliyor. Lucy, Elfo, Bean, Zog. Diziyi çok sevmesem de karakterleri ve dünyayı seviyorum. O yüzden izlemeye devam ediyorum. Çizimler de güzel. Netflix'ten izleyebilirsiniz. Dublajı tavsiye ederim ama Bean'in son sezonda sesi değişiyor sadece. Yani onu dikkate alın. Bence bu dizi hikaye yerine bulunduğu dünyaya biraz daha odaklansa hiçbir sorun olmayacak. Zaten mizah malzemesi bol. Bu dünyada bir sürü şey karşılarına çıkabilir. Sadece hikayeye bu kadar odaklanmalarına gerek yoktu. Bilmiyorum, belki ilerleyen sezonlarda toparlar, göreceğiz. İlk sezonu siz bir izleyin. Zaten hoşunuza giderse devam etmek isteyeceksinizdir. Hoşunuza gitmezse de başka bir dizi izlersiniz. Komedisi iyi yani, dediğim gibi. O konuda içiniz rahat olsun. Bol bol gülüp eğlenirsiniz. Ama komedisi dışında bir de karakterleri, dünyası dışında pek bir şey yok. Tier list'e D veriyorum. Şimdi sırada iki bin yirmi ikinin bombası Vox Machina efsanesi var. Critical Role ekibinden ki bunlarla hiç ilgilenmem aslında. Yani roleplay mi deniyor? F R P, aynen, fantastik rol yapma oyunu aslında. İşte buradaki oyuncular bu karakterlerle yetişkin çizgi dizisiyle canlandırılmış ve ortaya Vox Machina efsanesi çıkmış. Evet, yine fantastik bir dizi. Bu seferki daha çok aksiyon, macera, kan ve şiddete dayalı. Ama mizah dozunu da çok beğendim. Farklı özelliklere sahip karakterlerimiz var. Hepsinin kendi hikayeleri, ayrı ayrı motivasyonları var. Birbirini tamamlayan bir ucube sürüsü gibiler. Biraz para kazanıp daha fazla alkol alalım, daha fazla serserilik yapalım, özgürce takılalım diye kralın verdiği bir işe alıyorlar. O şekilde maceraları başlıyor. Karakterleri hem tasarım yönünden hem özellikleriyle, tipleriyle beğendim. Hem de derinliklerini, işlenişlerini başarılı buldum. Dizinin hikayesi zaten sürükleyici. Ben normalde dizileri öyle hemen bitirmem ama bu diziyi bir günde üç bölümünde izliyordum. Çok heyecanlı ilerliyor. Takımın samimiyetini de çok sevdim mesela. Yani izleme isteğim sadece sürükleyicilikten gelmemişti. Birçok yönden başarılı dizi. Seslendirmesini ayrı parantez açalım. Ana karakterlerin seslendirmeni zaten roleplay'de oynayan oyuncular yapıyor. Tam uymuşlar. Güzel. Seslendirmeyi ayrı beğendim gerçekten. Amazon Prime'de dublajı da var ama ben kesinlikle orijinal dilinden izlemenizi tavsiye ediyorum. Animasyon kalitesinde ise öyle ahım şahım bir şey yok. Sıradan. on sekiz yaş üstü bir dizi. Kan ve vahşet fazla.
Bel altı espriler, cinsel sahneler var. Ya başka dizilerden bu unsurlara aşinalığınız varsa tabii bunu izleyin, bir şey olmaz ama ya onun dışında küçüklerin izlemesi pek uygun olmaz. İlk sezonu Şubat'ta çıktı. Toplam on iki bölümü var. Yeni sezon onayı da aldı. Zaten bunun uyarlandığı Critical Role üç yüzden fazla bölüme sahip. Yani Vox Machina efsanesi uzun yıllar devam edecek gibi duruyor. Tier liste A veriyorum. Ve son olarak da Close Enough'tan bahsedeceğim. Zaten bu videodaki diziler arasında en çok bildiğiniz Close Enough'tır. Sürekli dizinin yaratıcısı J G Quintel'ın dizisi olduğu için biliyorsunuz. Yeni sezonda yakın zamanda çıktı, üçüncü sezonu. Yani Close Enough için şöyle bir öneri yapayım eğer hala izlemeyenler varsa. Sürekli dizinin formülünde ilerliyor bölümler ama tabii bu yetişkin içerikli olduğu için daha ağır sahneler, espriler falan görebiliyoruz. Tabii ki buradaki karakterlere sürekli dizide olduğu kadar bağlanamıyoruz. Bu çok normal. Bu yüzden de aynı seyir zevkini vermediğini söyleyebiliriz. Ya sürekli diziyle kıyaslamak çok yanlış oluyor aslında. Sadece çizimler ve mizah anlayışı benziyor. Onun dışında sürekli dizideki gibi seksenlerden çalan muhteşem müzikler, konsepti, karakterlerin uyumu, hani bu dizide öyle bir şey yok. O kadar fazlası yok yani. Yine karakterlerimiz iyi, evet. Özellikle Josh ve Emily'nin uyumlarına hayranım. Ama sürekli dizide bize hangi karakter anlatılırsa anlatılsın hepsini izlerken hiç sorun olmuyordu. Ya şöyle diyenler için söylüyorum bunu. Sürekli diziyi sevenler Close Enough'ı da sever gibi düşünenler varsa o yüzden söylüyorum. Böyle bir şey yok aslında. Arada bayağı fark var. Mesela sürekli dizide belli bir sınır var. Yaş kısıtlaması gereği aşılmaması gereken sınırları var. Ama öyle sahneler, espriler yapıyorlar ki hem yetişkinler çok eğleniyor hem de çocuklar keyifli izleyebiliyor. Öyle bir diziydi sürekli dizi. Herkesin beğenebileceği bir işti. Şimdi sınırları yok sayılır. Dizi on altı yaş üstü. Ama sürekli dizideki aynı yaratıcılık, aynı başarı burada yok. Sürekli dizinin Cadılar Bayramı bölümleri güzeldi. Mesela korkutuyordu ama bir kısıtlama olmamasına rağmen Close Enough'ta bu Cadılar Bayramı bölümünde beklentimi karşılamadı pek fazla. Yine de güzel bölümdü. Ona lafım yok ama bilmiyorum, böyle biraz daha hikayelerden birinde en azından daha korkutucu bir şey görebilirdik. Mesela son hikayesi çok güzeldi Close Enough korku hikayelerinde. O da bayağı iyiydi gerçekten. Komedi yönünden de sağlam. Yani sürekli dizide olduğu gibi. Formül aynı olduğu için bazen biraz sıkıcı geliyor. Hep aynı şeyler benzer şekilde işleniyor her şey. Büyük problem değil. Close Enough'ı seversiniz diye düşünüyorum artık hala izlemeyen varsa. Close Enough'a da tier liste C veriyorum. Hepsi bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Buradaki diziler hakkında hangilerini izlediniz? Hangilerini izlemeyi düşünüyorsunuz? İzledikleriniz hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.